Ya senin sohbetin hediye ya mübarek.
Layık değil evladım vallahi kusura bakma, size layık değil.
Vallahi billahi. Allah razı olsun. Güzel bir fotoğraf çekilelim mi? Eve asacağım mı?
Vallahi asarım.
Tamam o zaman. Eve asacaksan gel.
Evladım asarım, evladım asarım.
Sana resim defteri almayı unuttum. Gidip alalım. Olur mu?
Olur.
Tamam. Allah'a emanet olun.
Sağ olun Sayın Kaymakam.
Gel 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 gel. Oo. Hadi Allah'a emanet ol. Merve ablana ziyarete gelmeyi unutma, tamam mı? Yaşar.
Kaymakam Bey güle güle git.
Sen tekmil vermeyi de öğrendin ya maşallah. Müdürüm hakkını helal et. Bir sana gelemedim. Seninle de fotoğraf çekilelim. Hakkını helal et. Sen de ha hacım bak muhtarım. Hasırlı'ya çok selam söyle. Haydi bizden. Bizden ya muhtar sakın ağlama aman karizmamızı bozacaksın. Seni seviyorum muhtar.
Eren de burada abi.
Eren de burada mı? Ha? İyi bakalım. Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Olsun.
Kaymakam Bey hakkınızı helal edin.
Helali hoş olsun.
İnşallah gittiğin yerlerde daha iyi bir yerlerde nasip etsin.
Allah razı olsun. İnşallah, inşallah.
Cenab-ı Allah'ım.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Allah'a emanet. İzin vermedim. Nereye gidiyorsun?
Ya mecbur. Devlet istedi, yapacak bir şey yok. Cemal amca Allah'a emanet ol. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Ya Yusuf Muhtar neredesin ya?
Sağ ol buradayım efendim. Nasılsınız? İyisiniz?
Çok şükür. Yenge hanım nasıl?
Size iyi Allah şükür.
Sağlık sıhhat yerinde.
İyi Allah'a şükür efendim.
Eh maşallah Allah bozmasın.
Allah hayırlı Rabbim gönlünüze göre versin.
Hocam hoş geldin. Allah razı olsun. Senin o taraflara doğru gidiyorum.
Allah inşallah.
Hasan Usta. Helali hoş olsun. Hasan Usta. Sen, sen hakkını helal et. Fenerbahçe'yi çok yordum ben. Burada. Ben, ben seni unutmayacağım. Hediyen aldım. Sen de beni unutma, tamam mı? Hadi öp bir tane de. Oo aslan yiğit ya.
Allah nasip.
Beni sakın unutma.
Unutur muyum?
Dualarda bak. Ekibi yine topluyorsun hacda.
Tamam.
Hüseyin Kaymakam. Tamam mı? Hüseyin Kaymakam'ı Allah salihlerden eylesin.
Amin.
Salihlerle birlikte eylesin.
Ayağına taş değil.
Memleketimize de bela, musibet, afet vermesin.
Kaymakam Bey.
Ya Ayhan abi sen geldin mi ya?
Kaymakam Bey.
Helal olsun sana ya. Allah'a emanet ol.
Kaymakam. Çocuk çocuk.
Babam seni beş on kere sordu. Babamın çok selamı var sana.
Selam söyle. Ellerinden öperim.
Bilgin olsun.
Biliyorum.
Seni seviyoruz. Ailecek. Sen o Sabahattin amca bugün üç dört kere geldim. Dükkanda yok.
Ben de size, size geldim, sizi bulamadım. Siz de hakkınızı helal edin.
Kaymakamlığın borçlarını tamamladım.
Sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun.
Şahsi borcum varsa bak daha bulamazsınız.
Sağ olun.
Bilginiz olsun.
Sağ olun, hakkınızı helal edin.
Gidiyorum. Helali hoş olsun. Ne demek? Okan görüşürüz kardeş. Kendine iyi bak.
Sağ olun.
Sana borcumuz kaldı mı? Allah razı olsun şefim. Çok yakışıklı olmuşsun bu arada. Ha? Maşallah.
Yeni görevinize başarılar.
Maşallah maşallah. Bugün geldim dükkan boştu. İki çuval çekirdeği götürdük. Bilgin olsun.
Helal olsun. Biz de
<laughs> Şaka yapıyorum. Muhtar, hakkı helal edin. Elmalı Tekke'deki vatandaşlara selam söyle. Şehidimizin babasına verdiğimiz sözü tutuyoruz.
Parkeyi alacağız, göndereceğiz. Tamam. Caminin önüne. Tamam. Hacı abi bak çay içmeye gelmedin. Şimdi uğurlamaya gelmişsin. Olacak şey mi yani? Allah'a emanet ol. Neredeydin dün?
Siz de Camide yok.
Camide yoktu.
Köye gitti.
Ha, garibanları sahipsiz bırakmıyoruz. Kamil amcayı da sahipsiz bırakmayın. Konteynerini getirdik. Onu suyunu, elektriğini halledin. Sana emanet onu bıraktım.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Annemin de özellikle selam vardı.
Aleyna aleykümselam. Sen de çok selam söyle teyze. Ellerinden öpüyorum. Allah razı olsun. Ben de Dörkeni'yi unutmayacağım. Şart olsun unutmayacağım. Ya ikizin nerede?
Kim buradaydı?
İyi bakalım. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Köy yollarında çalışırken devletin malını, mülkünü gözet. Unutmayın.
Evladım bana gelmediniz.
Atiye teyze ya.
Götürmediniz beni.
Ver elinden öpeyim.
Yavrum, yavrum.
Heh.
Allah yolunuzu açık etsin, ayağınıza taş değmesin.
Atiye teyze. Hakkını helal et.
Ne demek?
Ya la mübarek ağlama, koskoca adamsın. Seni seviyorum Fikret Muhtar. Sen parke taşı istemeye Bingöl'e de gel. Söz vereceğim. Söz. Söz gel. Sayın Savcım. Hakkını helal et.
Helal olsun. Kendine çok iyi bak orada. Bir şey lazım olursa.
Cizre'ye yolum düşerse ararım.
İnşallah.
Senin Bingöl'e yolun düşmez de Cizre'ye düşerse ararım. Allah'a emanet.
İnşallah bekliyorum. Sağ ol.
Kursa devam et.
Kursa devam ediyor.
Bak sakın bırakma.
Ne beklerim sizi.
Şimdi sen devam etmesen kurs iptal olur. Ben sana söyleyeyim. Özkan Başkan görüşürüz.
Görüşürüz. Allah'a emanet.
Sizler de Allah'a emanet olun. Hakkı helal edin. Muhammed ya muhtar. Neredesin sen ya? Çay içmeye gelmedim mübarek. Ben de Kadri'yi çok seviyorum. Allah var.
Merhaba çekelim.
Askerliği de yaptın, evlenme vakti geldi. Ben sizi iyi tanıdım.
Allah razı olsun.
Yani hakkını veren emekçi adamın hakkını vermek lazım. Allah var etsin. Yaptığınız işten ben memnunum. Allah, Allah da memnun olsun diyelim.
Allah razı olsun.